Büyük Türk milletine duyuracak kıymetli basın mensupları. TRT yani Türkiye Radyo Televizyon Kurumu bugün itibariyle politik gündem altına girdiğini Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelik zikretmiş olduğu yavru muhalefet söylemiyle bir kez daha kanıtlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin televizyonunun yöneticileri ucuz yandaşlık yaparak ayakkabı kutucularının söylemleriyle hırsızların sözcülük görevini üstlenmiştir. Devletin kanalı olması hasebiyle iktidar ve muhalefetin değil, direkt Türk milletinin sesi olması gereken kanal, iktidar yandaşlığının artık söylem birliği içinde yansıtıldığı bir medya kuruluşu olmuştur. Kendi yavrularını savcılardan kaçıranlarla ağız birliğine giren TRT bürokratlarına ülkücüler olarak diyoruz ki, haber ve habercilik büyük sorumluluktur. Anlaşılıyor ki hırsızlara teslim olan, yüzsüzlerin güdümüne giren, yolsuzların safında olan TRT yöneticileri bir an önce TRT'nin adını değiştirerek yandaşlığa yeni bir isim bulmalıdırlar. Öte yandan haber habercinin namusudur. Fakat her ne kadar vergilerimizle ayakta duran devletimize ait bir medya organına bu ifadeleri kullanmak bizim açımızdan acıtıcı olsa da üzülerek belirtmeliyiz ki TRT objektifliğini yitirmiş, etik haber anlayışını ayaklar altına almış, dolayısıyla mesleki namusunu kaybetmiştir. İslam'ın şartı 5, altıncısı haddini bilmektir. Bozkurtların ordusu hadsizlere haddini bildirmek için bir gece ansızın gelecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece.
Şimdi arkadaşlar ülkücü ahlakına yakışır bir şekilde yavaş yavaş aşağı doğru yürüyerek dağılacağız. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.